Hoş geldin. Ben terlik ayarlayayım size bir saniye. Hiç gerek yok. Biz galoş getirdik, onu takarız ayağınıza böyle.
Usta şu gider borusunda aynen arıza orada bir tıkanıklık var herhalde.
Bu boruların ömrü iki üç yıl zaten maksimum.
İyi dayanmış o zaman, bizim beş yıl falan oldu.
Şey ver. Al usta.
Pense lan, penseyi ver pense.
Pense al usta.
Usta ne ikram edeyim? Su, kola, genç adam ne içersin?
Teşekkürler, zahmet etmeyin, bir şey almayalım.
Şey ver.
Al usta.
Lan öteki.
Bu mu usta? Lan oğlum o boru anahtarı mı?
Boru anahtarı arabada usta.
Ee ben mi alıp geleyim oğlum, ne bakıyorsun, git al gel arabadan, beni çıldırtma, el alemin evinde bak hadi.
Usta çocuğa hani şeyi ver demek yerine böyle direkt aletin adını söylesen zorlanıyor herhalde biraz.
Yok kendini verme, dikkati dağınık aslında, biliyor ne vereceğini ama.
Buldun mu lan? İyi bak oralara.
Biraz törpülemek de la.
Hadi lan hadi. Lan dükkanda unuttuysan var ya senin gelmişsin geçmişsin.